I hear you calling India.
Rastgele usta. Eyvallah.
Welcome to India. We don't need nobody but India. She's enough to make the party go wild. I can live my life here right now. It's a little bit scandalous, but she lives a life a little bit dangerous. Everybody in the club handle us.
Geleyim bakayım abi.
I can live my life here right now.
Payas'ta bir şey yoktu sabah ya. Aynen. Sabah büyük çalıştım Payas'ta da. Bakayım ne var ne yok.
I hear you calling India.
Ya Allah.
I hear you calling India.
He. Şu mesafeden böyle. Şuradan. Güneşi mi bekliyor abi? He, akşam suyunda. Denemek lazım. Basak bakayım.
I hear you calling India.
He, evet.
I hear you calling India.
Hadi bakalım.
Wanna see your hands up.
Allah Allah.
Wanna see you move your body, girl, don't stop. And if you ballin', let me hear you
Hadi Levent abi. Hadi Levent abi. Maşallah maşallah.
Wanna see your
Levreye bak, levreye gördüm.
Eğil de al.
Gördüm abi, getir.
Dur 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 dur.
Ne var abi, jig mi var?
He, jig. Bak bak levrek atla levrek Kaldırayım atayım mı?
Jikle değil mi? Abi çok güzel, getir. Yok yok, alırım ben, kaldırma.
Kaldırırsan patlatabilir.
Yok yok yok, patlatabilir aynen. Dur yavaş yavaş abi, acele etme. Ha.
At.
Vay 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 vay.
Dışarı çık, dışarı çık, atma.
Dur dur dur.
Atlayıveriyor.
Evet arkadaşlar, güzel bir levrek aldık. Harika boy.
Dur bakayım önce. Lan levrek ilk defa burada.
Durur abi, vurur.
Levrek jigten vurduğunu gördüm.
Vay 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 vay. Maşallah.
Aa, sürüyü gördün mü, levrek sürüsünü?
Aynen.
Daha büyükleri de var arkasında.
Var.
Hadi çalışayım. İğneyi yakalamışken.
Çalışak abi. Aynen.
Şu poşete koysak hocam. Ha, siyah poşet, poşet de hazırmış.
Aynen. <laughs> Buyur abi. Hadi devam. Levrek varsa.
Kediye kaptırmayın.
Aynen.
Silikon tak, silikon. Tek silikon var mı?
Var he.
Silikonunu hemen gel. Silikonu her atışta alır. Kapalı silikon var ya, beyaz. Önce aynasını gördüm. İlk bir hamleyi yaptı. Aha dedim, biraz yavaşlatıyor. Küt indi.
<laughs>
İlk etapta gelen sürüyü görseydin. Sonra sen 2-3 tanesini gördün.
Aynen.
En az 10 tane vardı. Benim gözümün gördüğü.
Şimdi bir kere bizi görünce hilelendin mi bununla?
Yok ya, geri gelir o abi. Bir 5 saniye sonra unutur geri.
Allah Allah.
He he. Aha aldım. Aldım abi.
Aldı levrek mi?
Hadi be.
Hadi.
Aldım, tamam aldım.
Aldı bilmiyor çünkü.
Bilmiyorum, levrek. Levrek değil, yok bu. Tral mı acaba? Evet, silikonla aldım arkadaşlar. Bakalım. Tral abi, küçük. Canlıyı değiştirsek mi? <laughs>
Yok yok, hiç gerek yok.
O zaman geri salayım. Salıyorum bunu.
He?
Geri salıyorum bunu.
Al, fark etmez. Bir tane balığı ne yapacak?
Bu küçük aynen.
Ama peşin arkası gelir ha.
Hadi git bakalım. Az büyük olsa alırdım abi. Çok küçük. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Hadi be. Aldım be. Levent abi. Aldım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor, güzel bir şey. Oy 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 oy. Oy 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 oy. <laughs> Güzel bir şey, güzel.
Zorlama, kalamaz. Zor. Çekme sen sadece sabit tut makinayı. Biraz tut bak, ben sana söyleyeyim.
Yok yok, bir şey olmaz.
Ya arkadaş balığı yor yor. Sadece sabit tut. Ben her zaman öyle alıyorum.
Keyfini süre süre çekiyorum abi.
Ya çekme, zorlama ya.
Ama balık güzel balık.
Tamam da zorlama, yorulsun. Bak çekme. Şimdi ben alırım onu.
Gel bakalım. Vay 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 vay. Vay vay vay. Evet arkadaşlar, rahat 3 kilosu var değil mi abi? 3 kilosu var, 12 gram. Pembe rengimize geldi.
Hey, that's some real prison shit right there. What you saying? I don't understand you, nigga. You talking on, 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 on. Hey, cut that out. What you playing? You a dork, you piece of pork. Why you trying to get in my skin? How you take pork skin, crush them up? Noodles in the pen. You ain't been, your name don't end with Franklin. How fuck you my twin? What I'm saying, look, I don't give a fuck if that.